Merhaba arkadaşlar. Bugün aracımın şurada sol tarafta gözüken alanda bir uyarısını gördüm. Bununla ilgili size bir video atmak istedim. Cam pozisyonlaması yok diye bir uyarı çıktı. Cam pozisyonlaması yok. Ee, sol ön cam diye söylüyordu. Sol ön cam pozisyonlaması yok. Lütfen el kitabına bakınız gibi bir uyarı gördüm bugün. Bunun sebebini araştırdığımda e, sol yan camımın e, otomatik olarak yukarı aşağı kapanıp açılma senkronizasyonunda bir bozulma olduğunu ya da e, cam kirkosunun bir e, arıza yaptığını, bununla ilgili bir problem olduğunu tespit ettiğini söylüyor aracım. E, ben baktığımda camım yukarı aşağı iniyordu. Şuradaki tuşlardan yukarı aşağı alma tuşlarıyla camımı açıp kapatabiliyordum rahat bir şekilde. Sesleri de duymuşsunuzdur. Bunun çözümünü söylüyorum arkadaşlar. Bu problemi nasıl çözeceksiniz? Bu yazı zaten çok hızlı bir şekilde kayboluyor. Böyle beş on saniye bile sürmeden arabaya ilk binişte karşınıza çıkıyor. Sonrasında da hemen e, yok oluyordu. Zor bela fotoğrafını çektim. Fotoğrafını da videonun altında yorumlara falan eklemeye çalışacağım, ekleyebilirsem. Çözümü de şöyle arkadaşlar. Camınızı ilk önce sonuna kadar kaldırıyorsunuz. Cam yukarı geldikten sonra, tamamen kalktıktan sonra aynı yönde camı tekrar yukarı kaldırma tuşunu yukarı çekiyorsunuz ama bırakmadan on saniye bekliyorsunuz. on saniye sonunda, ben garanti olsun diye on beş saniye bekledim. on birinci saniyenin sonunda aracınızı kurmuş oluyorsunuz. Böylelikle bu hata da oradan gidiyor. Bilginize arkadaşlar.